Abi iki tane M C vardı ya.
O A M R de vermiş ha. Toros'ta adam var.
Abi bunlar ne demek?
Kay- kayalıklara gel, kayalıklara gel.
İki tokat.
Gel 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 gel.
Tamam. Abi dört kill.
Oy arkadaşlar hep bunu yapmak istemiştim.
Onlar, onlar, onlar aynen aynen.
Koş koş koş. Koş ulan koş. Alp orada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar As Ligi'ndeyiz. Fatih adım adım çok az kaldı zaten. bin ile iki bin arasındaki bir sıralamadayız arkadaşlar. Sağlam maçlar geçiyor. Efsane hatta maçlar geçiyor. İlginç maçlar geçiyor. Sizlere de ulaştırmak istiyorum. Ee, hainlikler de olabiliyor. O yüzden <laughs> indiğimiz yerde hainlikler de olabiliyor. Bayılmayalım ya. Bayılmayalım ya. Herkes koşuyor üstümüze ya. Neyse arkadaşlar güzel bir maç. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden like'larınızı alabilirim. Fatih Ligi'ni arkadaşlar, Fatih olmayı canlı yayında yapacağız biliyorsunuz. Deli bir like bekliyorum. Bakalım kimler istiyor canlı yayını. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Sağ tarafa da bir takım indi. Onu unutmayalım. Dakkanın içine.
Aa yok, onlar da geliyor.
Onlardan mı geliyor?
Onlar da geliyor.
Oy
Oo çok.
Onlar geliyor, geliyor.
Abi bir köşeyi garanti almamız lazım.
Yunus.
Ben şu sağlıyorum.
Alp'e sana geliyor Alp.
Silah bulursam.
Vallahi şunlara göre yer bakıyorum şu an, adamlara göre.
Abi yanımda.
Yunus.
Ya.
Abi M on altı var. Al abi.
Ver bakayım.
Al abi direkt mermi değiştir.
Benden de hızlıyım.
Gelmeyin lan.
Bekle.
Abi molotof bomba var.
Bende de bomba var.
Size oynuyor abi direkt. Ersin abi size oynuyor direkt.
Bekle.
Bir tanesi oynuyor duvarın arkasında.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi molotofun var mı?
Atladı geldi. Biri daha geldi.
Hadi be.
Ah be.
Ay tarayamadım.
Dört kişiler.
Ha.
Abi.
Ersin abiyle bendeki olsa zaten iki vs dört rahat atıyoruz. üç tane boş adamı görüyorum.
Adamları görüyorum. Üç kişi görüyoruz buradan.
Araba bakıyorum ne bulabilirsem.
Bir skop bir şey tamamdır.
Aa buraya geliyorlar. Bak bak buraya doğru koşuyor ha.
Geliyor mu?
Evet kesin.
Allah.
Ersin abi.
Abi yapma.
Beyler.
Alp koş, Alp, Alp koş.
Araçta mı?
Beraber değil miyiz?
Biliyorum.
Yok abi uzaktayız.
Abi yok.
Yukarı doğru çıktık ya.
Niye gelmedin? Abi adam sağdan benim önümde mi?
Benim, benim tarafta şurada bir yerde diyebilirim.
Alp bakabiliyor musun?
Abi bana da sıkıyor adam. Ne alaka?
Adaş dur bakayım.
Alp koş koş koş.
Ersin abi geri oynayabiliyor
Ersin
Biliyorum abi.
musun?
bayılma, Ersin bayılma. Abi ben tepene direkt koşamam.
Yukarı çıkarsa sıkıntı ya.
Hadi bakalım.
Ah be.
Yapma. Yakın mı adam?
Yani evet, geldi yakın.
Yakın mı abi? Ha,
Bir baygın.
Beyler gelmeniz
çok güzel.
Adam mı baydın?
lazım. Kapı kapımı açmanız
Adam mı baydın?
Yaklaşsana adaş.
lazım ha.
Soldan oynuyorum. Peki abi geldik gibi.
Kapımı açman lazım.
Alp vurmaya devam etsen de.
Abi geldim.
Biri sağ üstte çıkar en kötü.
Girmeniz lazım. Heh Yunus. Yunus yanından
Gördüm gördüm.
Adamlar gideceğiz abi.
geçti kulübe.
Adaş. Geri oyna adaş. Birinin canı zaten yok.
Ha işte bu.
Çok güzel. Bitirme
Bir
Yunus gel kapıyı
bitirme
bitti, üçü
aç.
bayacağız.
bitti, üçü de bitti.
Birazdan bayar ya Alp. Öldürtme de onu.
Heh tamam.
<laughs> Birazdan görür.
Abi ben ne alaka?
Adaş.
Lan Yunus nerede?
<laughs>
Abi yukarı geldim, beni geri aşağı böyle baygın attı.
Diyorum abi.
<laughs>
Oğlum geç mi kaldın? Ne oldu lan?
Yo aynı anda Alp'le aynı anda girdik.
Abi.
At.
Normal bindik yani. Durduk yere böyle bir şey oldu.
Oo.
Daha kapıyı açmamışlar Ersin abi.
Alp acil Alp.
Geldim abi.
Alp.
Lan Alp geri.
Atla hemen.
Adam beddua okudu abi. Çok büyük bir beddua okudu bu arada.
Kit vereyim mi abi?
Basacağım, beni beklesene.
Yunus şurası dolu mudur? Bir kez daha ölmeyeyim.
Abi solda dolu, sağda dolu. İki tarafta dolu. Dikkat et Ersin abi.
Orada çık çık Ersin abiye gitsin. Tamam geldim. Beyler toplan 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 toplan.
Açıldı abi.
Hayır.
Çok çok çok.
Başlattım.
Bak. Şu an sıkıyor sağ tarafta.
Aha.
İşte bu.
Kardeşim hayatının en büyük yanlışını yapmış olabilirsin.
Estoçi bir abizir.
O buranın su iyidir he. Bomba. Nice.
M dört görürseniz alırım fazla.
Tamam işaretlerim ben sana.
Beyler gelin gelin.
Bir bomba daha.
Koş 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 koş.
Bunlar nasıl bomba atıyor böyle? Kime atıyor belli değil.
Abi bunlar bir saattir bir vs bir atıyorlar ha.
Ah.
Birbirine bomba.
Burada M dört var abi.
Nerede?
Tamam buldum ben.
Ha ben de buldum.
Oğlum sol.
Oo. Baya yakın aslında, bir bomba atamaz mıyız onlara abi?
Atarız. Bunlar birbirini öldürüyor mu? Ne yapıyor ki?
Deniyorlar herhalde. Adam sağda.
Aa.
Abi loot'a gelecek ha, loot'a gelecek.
Aynen. Şimdi lootlayacak. Ersin abi.
Abi oraya gitme abi.
Hayır. Beyler bomba atmanız lazım.
Bi- Bitirme bitirme.
Dalın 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 dalın. <laughs>
Lan artist! Kimi sıkıyorsun?
Ersin abi alıyorum ben.
Gel Yunus gel Yunus gel.
Abi aşağı mı insan?
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Yok sıkıntı yok. Burası iyi.
Düşmeyin, düşmeyin. Düşmeyin, iyiyim ben. Biz iyiyiz yani.
Burayı.
Üstten biri gelecek.
Nereye iniyorsun lan sen?
Çok güzel. Medkit bıraktım Ersin abi sen.
Tamam.
Bomba yiyebiliriz. Bomba yiyebiliriz.
Biz yemeyiz de. Oynayabilirim he, arkadan.
Ama yemeden önce al bunu.
Ben arkalıyım mı? Önümde biri gerçekten. Tamam öldüler.
Süpersin. Tamam.
Öldü mü? Çok iyi çok.
Tamam çıkar.
Ya geçen burada toplandık elli kişi. Bir tanesi geldi bir bastı. Herkes geride kaldı ha. Böyle üstünden geçti ha.
<laughs>
Durmadı da o kadar çok. Çok hassas. Uyanır mısın kardeşim hadi. Hadi öleceksin hadi. Öleceksin inşallah hadi.
Abi iki tane M G vardı ya.
O A M R de vermiş ha.
Oo, adam bu oyun.
Kaç M G?
Tamam.
iki M G vardı da.
Oo. Güzel. Kardeş A M R A M R
Kask yeleğin ne durumda abi şimdi senin?
Bura bıraktım abi.
nerede? M K da bırakmış. Ha kask yelek tamam şu an full. Ee, bu arada A M R'nin mermisini verdi. Bu normal mi?
Silahı da vardır abi. Yok mu?
beş mermi verdi.
Yok.
Ama ne?
Dalga mı geçiyor abi?
Bu şartlar altında oynayamam abi.
Lan silahımı verin.
Aramızda hırsız var, hırsız var abi.
Duvarın içine falan girmiş olabilir mi abi?
Ha, araya bazen düşüyor ya.
Burada abi burada.
Araya böyle.
Ersin abi burada.
Nerede?
Nerede? Ha saçmalığa bak.
Benim yanıma gel abi.
Bir dakika. Ulan bu ne ya?
Bu çocuk hile bak. Ben size söyleyeyim.
<laughs>
Ee, nasıl alacağız şimdi?
Ya bu ne? Aldım.
Ha, çok güzel.
Gözüküyor ki.
<chuckles>
Doğru değil mi? beş beş mermi olarak. Totalde on.
Şimdi altımızdan Tesla.
Hayır.
Ama yanında da hemen Toros var.
Nerede?
Sakın alma onu. Abi sol altta.
Aa, drop'a bak.
Aa, abi bunları indirdik.
Lan o ne? Toros'ta adam var. E, kay- kayalıklara gel, kayalıklara gel.
İki tokat.
Gel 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 gel.
Tamam. Abi dört kill. Allah. Selamun aleyküm. Abi drop'a gitti adam. Adam drop'a gitti.
Tamam. Drop'tan dönüşü olmayabilir.
Aynı anda tararız abi. Bunları sıkıştırdık bu arada. Aracı bindiler abi. Tarıyorum, kaçırmıyorum.
Çok güzel abi. Çok iyi. Bu arada baygın.
Abi canları yok. Aa! Aa kaptan koş koş.
Aynen onlar. Onlar onlar aynen aynen.
Koş ulan koş. Alp oradan elli tane bomba yapıştır. elli tane bomba yapıştır. Adamlar desin keşke doğmasaydım.
dört.
Adamlar desin keşke doğmasaydım.
dört.
Adamlar desin keşke doğmasaydım.
dört.
Oy!
Vurdun mu
Oy abi ne
<laughs>
abi?
yaptın? Bomba attım Yunus Bey, sakın.
Adama nasıl headshot attım biliyor musun?
Bir tane daha attım.
Arabadan headshot attım adama.
Abi.
Eyvallah eyvallah. Bir dakika ben canım basacağım.
Çift facecam değil sen kesin yine.
Oy arkadaşlar hep bunu yapmak istemiştim. Hani headshot değil de arabanın arkasındaki adamı bu şekilde vurmak istemiştim. Ee, fight'ta headshot gitti yani. Şu an bildiriliyorum. Hain insanlar.
Abi. Çok ayıp.
Ne alsam ki ya? Lan ne güzel yakaladık adamları ya.
<chuckles>
Bak bak. <laughs> Yunus'a bak. <laughs> Allah.
Bak, abi.
Lan Yunus nereden atıyor?
Abi bilmiyorum, oradan biraz. <laughs>
Biraz daha mı sağ? Göremiyorum.
Vallahi kaya olabilir. Lan iki dans ettim. Hemen baskın gitti.
Abi oraya falan girebilirler.
Yunus göremiyorum.
Yüzüp.
Bunları ikidir vuruyoruz. Bunlar doğamaz artık.
Yo bittiler abi. Onlar
Ya bunlar
Aynen.
bitti.
bitti ya.
Bunlar bitti. Eksi bin beş yüz.
Ha gördüm nereden sıktığını galiba.
Sağda.
Şuradan. Uzak bu arada. Yakın değil, yanlış görmediysem. Hadi bir daha hadi.
Karşıya geçsem bayıltacağım da.
Geldim ya ne güzel.
Ee, Yunus aracı alsanız abi.
Aldım abi.
Biz geçelim araçta.
Tamam. Arabaya binme abi benimki.
Sen Allah Allah, araç burada bu arada, sen yanlış yere biniyorsun.
Ha o bir ara daha oldu bunun sende zaten bu olay.
O zaman benim oyun donmuş. Ya Ersin abi bu <chuckles> benim suçum ne ya?
Yunus gel gel.
<chuckles>
Ee, bilim. Ah Yunus araca binmişler gidiyorlar. Ya çok yanlış gitti bu. Oha.
Seni iyilerinden yok. Bunlar topuk. Direkt arkamıza mı geçmeye çalışıyorlar?
Neydi kardeşim bizi kapısından geçiyoruz.
O kadar uğraşmazlar değil mi?
Sanmam ya.
Yapıyorlar mı? Gerçekten. Binsene, bin bin bin. Bin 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 beyler.
Sol köprüden mi gelecekler diyorsun?
Yakalarız bunları. Büyük ihtimal belki arkamıza geçmeye çalışıyorlardır. Yakalarız belki yolda. Ah bak.
Gidiyor araba.
Ya ya.
Nereye gidiyor?
Önümüzde.
Aa ölmüş.
Tarıyorlar mı onları?
Kafeye gittiler abi.
Neyse bizi de tarıyorlar kardeşim, bir durum yok.
Bize sıkıyorlar da şunu bayardık aslında ha.
Onu evet bayarız. Şöyle şuraya çıkalım bir. Aracımızı yazık olmasın.
Üst kata mı çıktı?
Şurada abi.
Lan bayılsana ya.
Bayıldı abi o bombaya.
Öyle mi?
Aynen.
Bunlar çok sıkıntılı ha şu an.
Ha, buradan gidelim de aracımız sıkıntı olmasın ya.
Sıkıntılı durumdalar.
Abi dört olsak sola giderdik de şimdi bayılmayalım. Gidip Yunus Bey'i alıp gelelim.
Aynen Yunus seni bekliyoruz.
Tamam abi şu an
Yunus'ta araç
Gitti abi galiba.
giriş yapıyorum.
var ya.
Abi gidene kadar gelir zaten ha, giriş yapar. Gidelim oraya bak.
Oy bunlar bayağı yakındı. Lan mermi bitti.
Yapma
Ah be.
<laughs> Beyler bu çok kötü be.
abi.
Kardeşim body atmayalım mı ya?
Abi A V M adamdır ya.
Bununla düşmesi lazım yani. Gelsene şuradan A V M alalım. Drop geldi. Bunlar alırsa. Lan öyle bir şey yok.
Araç araç abi. Hayır.
Nereden atıyor?
Şey tepesi olabilir. Rozhok tepesi. Başka görüş yok çünkü. Su şehri.
Aracın canını azalttık. Yazıklar olsun.
Eder misiniz abi?
Abi. Adamların sıkmasına gerek.
Sağımdan biri sıkıyor.
Bize ne diyorlar? Aa sana mı vuruyor?
Bana vuruyor bana Fury'de.
Abi fury evi dolu abi. Fury evi dolu abi. Patlar aracımız.
Yunus direkt alayım ben seni.
Abi yine binemeyebilirim ben seni görmüyorum Ersin abi.
Abi canı yok ha.
Bekle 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 bekle.
Yuh. H S body.
Ee, Yunus seni nasıl alacağız?
Abi beni alamıyorsunuz ya. Çok değişik bir saçmalık.
Alırız ya.
Abi
Yıkılsana kendine.
Alırız bir şekilde de.
binemiyorum ki. Ben
Ha sen
Abi
binemiyorum ki şu an.
binemiyorsun.
şuradan
Abi bindim. Şu an bir araca bindim ama aracın canı çok kötü.
Evet onu kötü. Gel gel binme ona, binme. Gel bize doğru.
Ama siz de bug'dasınız abi. Geleyim ama Allah bilir size mi geliyorum, kime gidiyorum belli değil.
Aynen öyle bak. İsmimiz çıkmıyor değil
Abi şu
yolu tutuyorum
mi?
an...
abi. Şuraya gelsin.
O
Abi yok yok.
Yunus köprünün altına doğru gideceksin.
Abi ben ekran verdim sana bak ben neredeyim? Nereye gidiyorsam değişik yani. Siz oradasınız.
Tamam bekle geliyorum.
Bu baygın gel. Koş.
Gel Yunus. Bak tam arkandayım Yunus. Sisin içine gelsene. Sisi görebiliyor musun?
Hiç yok abi bende.
Gel.
Bende hiçbir şey yok. Ya şu an hiçbir şey yok.
Lan.
Araba var sadece.
O patlak o patlak. Lan Yunus.
İki kişinin de canı sıfır.
Yunus F'e bassana bir. F'e bas. Bas F'e. Bas F'e.
Basıyorum abi. Basıyorum şu an abi.
Yok tamam.
Ben farklı bir noktadayım abi. İstiyorsan bak da bence farklı bir noktadayım.
Yunus bizim e, şu Toros'u almamız lazım yukarı, yukarıdaki. Yunus gel gel. Bu patlayacak çünkü.
Abi.
İşte bir şey, bir şey.
Gitti gidecek ya.
Sen adamlara sıkabiliyor musun?
Hayır. Adamları göremiyorum ki.
Abi solda buggy durdu. Abi yine. Açıkta mısın?
Ben düştüm. Aracı patlatmak lazım. Aracı patlatsana. Aracı patlatsana. Aracı patlatman lazım.
Abi
Abi araç neyse patladı.
Sol, sol evde mi abi?
Patladı tamam.
Smoke atmıştım ben bro.
Yunus sisle.
Ben aldım aldım. Aldım onu.
Hah aldı tamam gel.
Aldım abi. Oyun düzeldi. Sonunda şükür ya.
Oo, bir de tam yerinde düzeldi abi. Video başta çıktı.
<laughs> Bozuk oyun
Oha ya Yunus bizi bitirdin. Köprü altından gel bize
Abi sen
düzeldi.
doğru.
Geliyorum abi.
alanda bas gittin ha.
Bakayım. Yok herhalde sniper.
Oy, şey koşuyor.
Yok abi bunun yok.
Fury koşuyor üç kişi. Onlar ayrı bu arada ha. Fury'den ayrı onlar. Alp Fury'yi çekelim gel. Alp.
Biliyorum abi.
Gel gel. <laughs> Benim sesim bitti ha Yunus.
Ben bir tane attım abi. Kaçalım direkt. otuz saniye var.
Abi can çok az onun.
Hani at bir tane. Fury gelecek de biraz geç gelebilir.
Alp şu kaya iki kişi.
Üf, loot'a bak.
Alp beş elli altın var mı?
Atabilirim abi.
Ben bu arada hepsini attım.
Groza'yı aldın mı Ersin abi? Groza duruyor.
Lan bu ne? Groza mı? Ee, M iki şey M G aldım ya iki tane.
Hı hı.
Çift M G temiz.
Oo abi sen ne yapıyorsun?
Biraz arasana.
<laughs> Haritaya korku diyorsun.
Eyvallah.
Bıraktım abi.
Yunus nereden attılar sana?
Sol alttan gel abi. Sol alttan gel Ersin abi. Şöyle şuradan cover var.
Yok şuraya bir bakıyorum ya ne var diye. Heh,
Bak kıyıda.
Abi açıktan koşuyorlar.
tamam. Yunus hadi gidelim.
Ben soldayım abi gel.
Yunus Allah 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 Allah.
Ben yine seni koruyayım da. Sağdakiler duruyor.
Tamam.
Alp sola koşacak bunlar ha. Bunları çekeriz.
Bundan sonra zor vururlar artık. Tamam.
Ama suya girersek şu arka taraf bizi sıkabilir. Fury tarafı abi. Çok güzel.
Yunus o zaman gel köprü yapalım. Yunus gel gel. Gel. iki ve iki darlayacağız hepsini.
Yaklaşıyorum abi. Tamam.
Bunları geçirmeyeceğiz.
Şu bizim sağımızdan bir ekip gelecek. Onu unutma da abi.
Biliyorum.
O sende iki kişiler.
Yo yo onlar gitti. Onlar sola bastı.
Aa gördüm.
Sola mı bastı? Tamam.
Geldi ağaca geliyor.
Yoldan koşuyor.
Sizin ağaca geldi.
Yaklaşıyorum abi.
Abi şurada, şurada yatıyor.
Gelemez o.
Vurdun abi onu da.
O da baygın.
Helal.
Allah! Biri
Aa
Alp sola
çok uzakta yatıyor.
çalıyorlar.
salmıyoruz Alp.
Salma salma ya. Yapıştır.
O da alana dahildi.
Tamam.
Çok güzel. Bunlar bitti abi.
En
Gider
Heh tamam
solda.
abi.
okey. Çok güzel.
Tepe sizin üstünüz var. Şu taraftan biri sıktı.
Beyler orası kaldı.
Yanlışlıkla.
Lan D N F göstersene.
Yunus biz de suya atlayalım.
Olur olur abi. Şu soldan karşı geçebilirsek.
Evet bizimkiler güzel yerde. Biz yine soldan supportlayalım Yunus.
Olur olur abi. Tepe tarafı dolu.
Biz de ön oynayalım. Gel gel gel. Koş koş koş.
Tamam.
Bu arada buraya alırsak direkt oyun bizim. Direkt.
Yunus. Ee,
Araç geldi abi.
Ay.
Yunus.
Aa görürüz görürüz.
Allah.
Dikkat edin. Bir dişinizi sıkın.
Dörtlü mü? Dörtlü mü?
Dişinizi sıkın. Ha, herhalde herhalde gördüm. Tamam tamam bayıldı bayıldı bayıldı.
Canları yok abi. Fazla yok.
Ulan düştüm ya.
Canları çok az. Ersin abi çıksana şurada bak.
Çok güzel bomba.
Baydım onları.
Çok güzel. iki, üçü de baygın herhalde.
Oy!
Hepsi öldü.
Oo, dur bakayım. Bu ne yum bombaymış.
İki kişiymiş galiba bunlar.
Üçte üç adaş.
Yunus senin üstün dolu herhalde şimdi.
Allah Allah. Abi aynen. Mecbur gelecekler abi. Gel buraya. elli
Evet evet.
Sis var aslında.
kill çek gel.
Gözükür belki.
Ses mi aldım Alp senin oradan?
Bu da.
Biri daha var, biri daha var. Hatta kaldırmış. Adaş şurada bekliyor.
Ne?
Kaldırmış, kaldırmış.
Tamam birbirinizi bir tutun.
Bir saniye.
Ben geliyorum ufaktan. Ufaktan geliyorum ben.
Tepeden yeleğimi mahvetti.
Ay tepe.
Evet abi.
Tepe sıkıntı.
Helal abi.
Basıyorum.
Bitti mi?
Ha, orayı aldınız mı? Çok güzel. Tepe kaldı abi.
Tepe en az iki.
Tepe çok açık.
Bırak o.
Ersin abi çok açık.
Sniper'la bekliyorum ha.
Bak vuruyorum abi.
Ama siz bayılmayın ha orada.
Şurada.
Uzaktan da çok sıkıntı ya.
Ona dikkat et abi. A V M varmış.
Alp al şunu direkt bas.
Biz alanda değiliz değil mi? Ersin abi nasıl koşacağız?
Al bunu.
Sağ alttan koşabilir miyiz?
Sis. Bir sisim var.
Alp onu al bas.
Bende bir tane sis var.
Var mı senin?
Var abi.
Bende de var.
Gel sağıma.
Önüne atıyorum bir tane abi. A V M body yesem düşerim de. Gerçi alan vuracak gibi onları.
Yunus dikkat, Yunus dikkat.
Ay. D N F bunlar abi.
D N F. <laughs> Lan oğlum bak D N F dedin, adam beni indirecek şimdi.
Hatırlatma ya adaş. <laughs>
Allah beni tarıyor, beni tarıyor. Tamam kurtuldum.
Bir baygın.
Yok mu bir ilkel su? Geliyorum.
Abi adamı görüyorum. Gel gel.
Geliyorum Yunus bekle.
Sen de.
Nerede?
Şu, biri en sağda, biri kaya arkası. Bunlar çok rahat abi. Buraya gelirsen sen de.
Orada abi.
Ben bayıldım da sorun yok.
Ya alsana beni ya. Of, yerden şey aldı ya. Birini baydım da.
Kaldırsana acil.
İki, bir tane kaldı. O taşın arkasında. Bir kişi var. Sal kardeşim.
Tamam benim leş geldi zaten abi.
Ah bir dakika ilkel su.
Aldın mı?
Alıyorum, hepsini alıyorum ya.
Abi sağa vurdun mu sağ sisi?
Hain Alp beni bitirdin.
Sağda bir baygın.
Bırakmıştım abi.
Ha öldü.
Baygın mıydı o?
O da geldi.
Vurdun mu onu?
Öldü herhalde.
Adaş onların ikisi de geldi herhalde ya. Ersin abi senin ilk baygının neredeydi? Adamın yanında mı?
Taş arkası ya.
Aynen kardeşim. Abi ikisi de orada.
Oo çok güzel. Abi bomba molotof bırakabilirim.
Helal abi.
Abi beni sal, beni sal.
Gerek yok.
Gerek koru koru Ersin abi koru.
Allah.
Baygını çektim abi. Son bir, son bir.
Gerek yok
Helal.
İşte bu.
kardeşim. <laughs> Güzel, güzel maçtı. Elinize sağlık. Efsaneydi ya.
Eyvallah abi.
A M R'den sonra çift M G kardeşim ya. Seviyorum ya M G'yi ama fazla kill çıkmadı. Çünkü indiğimiz yer arkadaşlar saçma sapan bir yer oldu ya. Bulamadık biz Yunus'ta silah arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oldu. Ee, ama güzel maçtı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar G T A beş videoları on yedi sıfır sıfırda normalde Ersin iki kanalına geliyordu biliyorsunuz. Ama artık arkadaşlar Ersin iki Gaming kanalına geliyor. Haberiniz olsun. Belki merak edenler vardır. Açıklamada link var. Tıklayıp abone olabilirsiniz. Hadi bakalım on K'ya adım adım.